Şu sırtımın haline bak, kurban oldum. Ne hale düşmüşüm ben.
Kim öldüremedi ya seni? Kim öldüremedi elimde kızı benim.
Ama bir dakika, yenge bir saniye. Yalan söyleyeceğiz.
Tamam, kime söyleyeceğiz?
Gelecekteki çocuklarımıza. Ananızla barda tanıştım diyemem.
Beyefendi deli misiniz?
Yok, tımarhane olmaz. Heh, manav, manav, manava ne diyorsunuz?
Tamam olur, ben tezgahtarım, sen de hıyarsın.
Hıyar mı? Yoğurdum olur musun? Şansımız var mı?
Ya hadi.
Ulan ya, iki bin onda sen...
Nasıl?
Allah'a yapma şunu.
Dosta güven, düşmana korku salan.
E, o, o.
Odurmuş oğlum.
Bu gazın var gibi duruyorsun şu an. O...
Sen benim gözümün önünde anamı mı yazarsın lan?
Hayır.
Seni ağzını. Sen artık beni bile sikleme.
Ağzına yakışıyor mu hiç öyle şeyler?
Yakışıyoruz ha.
Kardeşim.
Sen öyle kardeş kardeş ben anlamıyorum. Bir kere bana evet dedin artık benimsin. Çocuk yapacağız.
Kirayı öderim.
Çocuk yapacağız.
Nerede yapacağım çocuğu?
Ya göster.
Kirayı ödeyek.
Ya.
İrem Hanım'ın... Sürekli bak donlu göt gibi dip dibe gezmek zorunda değiliz. Baksana ılımlı ılımlı duruyor burada bak. Ne oldu? Bir tiksindin mi? Ay yaptım. <laughs> Ne oldu kız?
Sen nasıl benim arkadaşımı aldatırsın kızım? Kız yolarım seni kız! Hayır, ben onu yürüyordum.
Hayır, ben sana yürüyordum. Ben seni yani Meryemcan yani ben seni...
Ne senin ya? Ne ananı ya? Asıl senin ananı terbiyesi.
Hayır. Meryemcan.
Sen ikidir iyi lan.
Ne yapıyorsun lan manyak? Nasıl tanıştığımızı hatırlıyorsun değil mi?
Ya saçmalama, hiç unutur muyum? Ya aynı filmlerdeki gibi böyle kütüphanedeydik. Tam böyle çarpışacaktık ama ben böyle geri çekilmiştim ve çarpışamadık. Sonra sen niye geri çekiliyorsun? Keşke çarpışsaydık. Belki filmlerdeki gibi bir aşk yaşardık diye kitapla kafama kafama vurmuştun.
İyi anlaşan baba ve gerizekalı da bir süredir yok.
Gerzek olamazsan merak etme.
Sen kendine bak, yürüyen botoks.
Diğer bölümlerle çok alakam yok da.
Aynı bölümdeyiz.
Farklı sınıflardayız demek ki.
Aynı sınıftayız. Zorlama, denk gelmemişsiniz demek ki. Yan yana oturuyoruz lan.
Ben seninle bir hayatı paylaşmak için evlendim. Çocuk bakmak için evlenmedim. Her şey ben yetişemem ya.
Küstüm. Ya. <laughs> Babaanne bir ev boşasın.